Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi iki bin on iki yılında yapılacak sınavlara ilişkin takvimi belirledi. Buna göre yükseköğretime geçiş sınavı bir Nisan iki bin on iki, lisans yerleştirme sınavı ise on altı on yedi Haziran ve yirmi üç yirmi dört Haziran iki bin on iki tarihinde gerçekleşecek. ÖSYM'den yapılan açıklamada iki bin on iki sınav takviminin belirlemesinde önceliğin Y G S ve L Y S olduğu belirtildi. Sınav güvenliğinin daha da artırılmasına yönelik Ö S M C tarafından gerçekleştirilen maliyet artırıcı teknolojik yeniliklerine rağmen yapılan tasarruf ve telif hakları kapsamında elde edilen gelirin adaylara en iyi, en güvenli hizmeti verebilmek amacıyla kullandığı ifade edildi. Açıklamada sınav ve yerleştirme gibi hizmetlere ilişkin adaylardan alınan ücretlerde herhangi bir artış yapılmayarak adaylara yeni maliyetler yüklenmeyeceğinin altı çizildi. iki bin on iki yılında yapılacak sınavların tarihleri şöyle belirlendi. Yükseköğretim Kurulu Yurtdışı Yükseköğretim Diplomatları Tekniği için seviye tespit sınavı birinci aşama on bir Mart iki bin on iki. Üniversiteler arası Kurul Yabancı Dil Sınavı İlkbahar dönemi on sekiz Mart iki bin on iki. Yükseköğretim Geçiş Sınavı bir Nisan iki bin on iki. Jandarma Okullar Komutanlığı Jandarma Subay Temel Kursu Giriş Sınavı on dört Nisan iki bin on iki. Jandarma Okullar Komutanlığı Uzman Jandarma Okulu Giriş Sınavı on beş Nisan iki bin on iki. Türk Cumhuriyeti ile Türk ve Akraba Toplulukları Sınavı Yurt Dışı yirmi iki Nisan iki bin on iki. Tıpta Uzmanlık Eğitim Giriş Sınavı İlkbahar Dönemi yirmi iki Nisan iki bin on iki. Türk Silahlı Kuvvetleri Askeri Liseler ile Bando Astsubay Hazırlama Okulu'nda öğrenim görecek öğrencileri seçme sınavı yirmi dokuz Nisan iki bin on iki. Akademik Personel ve Lisansüstü Eğitimi Giriş Sınavı İlkbahar Dönemi on üç Mayıs iki bin on iki. Kamu Personeli Yabancı Dil Bilgisi Seviye Tespit Sınavı İlkbahar Dönemi yirmi Mayıs iki bin on iki. Yükseköğrenim Kurulu Yurtdışı Yükseköğrenim Diplomatları Denkliği için Seviye Tespit Sınavı ikinci aşama yirmi yedi Mayıs iki bin on iki. Türk Cumhuriyetleri ile Türk ve Akraba Toplulukları Sınavı Yurt içi üç Haziran iki bin on iki. Lisans yerleştirme sınavı bir Matematik on altı Haziran iki bin on iki. Lisans yerleştirme sınavı beş Yabancı Dil on altı Haziran iki bin on iki. Lisans yerleştirme sınavı dört Sosyal Bilimler on yedi Haziran iki bin on iki. Lisans yerleştirme sınavı üç Edebiyat Coğrafya yirmi üç Haziran iki bin on iki. Lisans yerleştirme sınavı iki Fen Bilimleri yirmi dört Haziran iki bin on iki. Yurt dışında çalışanların çocukları için yükseköğretime giriş sınavı bir Temmuz iki bin on iki. Polis Akademisi Polis Meslek Yüksekokulları Öğrenci Adaylığı Sınavı bir Temmuz iki bin on iki. Kamu Personel Seçme Sınavı Lisans yedi sekiz Temmuz iki bin on iki. Tıpta yan dal uzmanlık eğitimi giriş sınavı on dört Temmuz iki bin on iki. Dikey geçiş sınavı on beş Temmuz iki bin on iki. Tıpta uzmanlık eğitimi giriş sınavı sonbahar dönemi dokuz Eylül iki bin on iki. Kamu personel seçme sınavı orta öğretim ön lisans yirmi üç Eylül iki bin on iki. Üniversiteler arası kurul yabancı dil sınavı sonbahar dönemi yedi Ekim iki bin on iki.
Üniversitelerdeki idari personel için görevde yükselme sınavı on dört Ekim iki bin on iki. Akademik personel ve lisansüstü eğitim giriş sınavı sonbahar dönemi on bir Kasım iki bin on iki. Kamu personeli yabancı dil bilgisi seviye tespit sınavı sonbahar dönemi on sekiz Kasım iki bin on iki. ÖSYM güncel geçimlerine göre iki bin on iki sınav takviminin yenilendiğini belirterek adaylara zaman içinde takvim bilgilerini kontrol etmeleri tavsiyede bulunuldu.